İsminiz neydi? Ceyda. Ceyda. Ceylo mu? Ceyda. Ha Ceyda. Pardon çok pardon Ceyda. Ne iş yapıyorsun? Reklamcıyım. Ceyda Hanım buyurun sizi şarkı Edis'in şarkısı bu. Ya dinlettim boynu büyük şarkılar. Ben bildim. <laughs> aynen ben, ben sen... bildim. Böyle ilerleyelim bence. Aynen. aynen. Parka... Buyurun. Bak bunun rengi çok güzel. Aynen. Prensesin yaşları. Ceyda Hanım'a alkışlıyoruz. Çok teşekkürler Ceyda Hanım. Ay siz tabii ki efendim her yerden gelin. Gel. Ay yukarıdan. Gel aşağıya A, ben diyorum ne oluyor? Aşağıya geliyor. Şimdi ben gene danssayım. Aynen biz zaten bu, bu, şey hafif vakit geçirme dansı. Gerçekten Isparta'dan mı geliyor? <laughs> yani, olarak Isparta'dan geldi. yola çıkmış kadar sürdü çünkü. Ha geldi tamam, efendim. Gel. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim. Sizler nasılsınız? Çok sağ olun. Sizin isminizi öğrenelim. Merve. Merve Hanım. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ee, Sparta'da tıp okuyorum. 3, 2, 1. İstiklal Marşı. Önce de. Tere tere tere. Geririm, Asla da <gülüyor> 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 Afiyet olsun. Hanımefendi alkışlıyoruz. Çok teşekkür ederiz. Buyurun Furkan. E, şarkım hazır. Mı? Aynen yapıştırın. <gülüyor> <gülüyor>

Yok böyle olmuyor. Yok böyle olmuyor. Furkan Bey'i alkışlayalım Ama, ne olur. Ama abi çok evet. Çok sağ ol. Sen artık Ölüm bu kadarı oldu. sana. Ben güzelini yapayım. Ölüm oldu düş peşime. Evet. Ecel oldu al başımı. Niye ecel olup birileri birilerinin başına alıyor? Bak ben de buna deli oluyorum. Çok oluyor güzel abi. soru. Ben şu cezamı içeyim de. O <laughs> ya da onu da ver sonra. ben içeyim. Allah aşkına. Ah, ay iyi iyi iyi. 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 ay ay ver. Bilemedim. Kibarlık. Beyefendi sizi tanıyalım. Merhaba. Merhaba. Sertan ben. Sertan. Evet. Sertan Bey bilgide okuyordunuz. Evet. Okey Sertan Bey dinliyoruz sizi. <gülüyor> <gülüyor> Sertan Bey ağzınızla mikrofon. <laughs> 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 e, Sertan Bey hımlama ıkınma gibi bir şey değil. Yani o kadar kasmayın çünkü gerçekten. <laughs> ne Ve bunu ya? hiç istemeyiz. Neyi buldun Hey, daha daha nasılsınız? Ben geldim bu diye mu? mi evet. kasıldınız? Vay anasını <laughs> bu nasıl bilmemiz lazım? Ben cenazem mi var ışıl ışıl? Al işte, alışkın mıymışım Sen Sen de gel. <laughs> İş kardeşim. Sertan Bey'i alkışlıyoruz. Nasıl anladın oğlum? Orkun Mandan'ını anladım ya. Melike Şahin kazandı, inanılmaz.